Dediler işte burada oran arkadaki daha küçük. Ben mesela onu anlayamıyorum. Yani orada onun öyle olması gerekiyor.
İşte bu beni de aşıyor, biliyor musunuz? Yani teknik olarak baktığımda ben sadece şunu söylüyorum. Burada diyorum sanatın o perspektifi yok. Bildiğimiz klişe şeyler. Matematiği yok diyorum. Ve o yüzden tüm bunları reddedip naif sanata baktığımda tamamen hayal dünyam, iç dünyam, şiirselliğim, kendi deneyimlerimle bakmaya çalışıyorum ona. Yani tüm buradaki, tüm bu denklem yok oluyor. Ve sadece kişisel metinle bakabiliyorsunuz ona.
Ama onda da yaratıcılık olmuyor mu hocam?
Kesinlikle.
Yaratıcılık çünkü eğitim aynı zamanda yönlendirendir. Yani yönlendiririz istediğimiz çıktıyı elde ediyoruz.
Maalesef, maalesef.
Altın oranı bulmaya çalışıyorsun.
Hani az önce hanımefendi söyledi ya, analitik
Aynen. Altın oran dışına çıkmak lazım.
Ve maalesef köreltiyoruz.
dışına çıkmak, yaratıcılık orada ortaya çıkıyor, değil mi?
Çok net söyleyeyim. Eğitim sistemimiz yaratıcılığı çok fazla köreltiyor.
Evet. Bizde.